Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan böceğim misin?
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Gözyaşımdan yuvarlak ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak.
Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başım.
Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise'de SkyWars oynuyoruz ve bugünün konusu arkadaşlar efsane Texture Pack. Texture Pack'in adı Buğra Özcan 3K özel Texture Pack arkadaşlar. Buğra Özcan'ı da çoğu kişi tanıyordur yani, efsane SkyWars videoları çekiyor. O 3K'ya özel Texture Pack yaptırdı. Yaptırdığı Texture Pack'te yani bu harbi efsane yapmışlar. Kim yaptıysa eline sağlık. Yani dediğim gibi açıklama kısmından da indirebilirsiniz. Bir dakika, oyuna odaklanayım şu anda. Oyuna odaklanayım dedim, direkt dallar bana da ya. Şöyle yapabilirsem şöyle, tamam. Şimdi gelin bakayım. Kim bana yan bakan. Vuruş animasyonları da böyle yani efsane yapmış. Vuruş animasyonları falan da. Bu adam şu anda bizi kesebilir. Şöyle bu adamı keselim. Gapple var mı yokmuş. Adam geliyor. Yani kaçalım bundan da. Abi şöyle ok atayım. Arkanda adam var. Hala benimle uğraşıyorsun. Ayıp yani. Şöyle bir dakika. Şurayı da kırayım ben. Efe gel buraya. Efe yürek mi yedin sen? Yürek yemişsin. Şu anda benim Gapple'a ihtiyacım var da baya. Gapple Maple yok bende de. Neyse şu anda canım dolsun biraz. Ve dolmadan adam geldi. Adamı gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abi bu adamı da düşürdük galiba. Aynen abi. Bende su yokmuş, lanet olsun.
Bu arkadaşı da kesebilirsek iyi olur. Abi ama ben yanarak öleceğim galiba. Bir dakika şu ekmeği yiyeyim hemen. Bu arada adamla teke tek kaldık herhalde. Aynen teke tek kalmışız. Abi şöyle bu adama da ölmeyeyim yani. Ve aynen arkadaşlar bu adamı da öldürdük. 5 kişi öldürmüşüz. Hemen diğer partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partimize geçtik ve devam ediyoruz. Hala Discord'a gelmediyseniz Discord'a da gelmeyi unutmayın. Şöyle seri bir şekilde başlayalım. İnşallah Ender Pearl çıkar. Şöyle bu arada elmas set çıktı galiba. Yok, bir tane kask gerekiyor o kadar yani. Şöyle yol yapalım direkt. Bakalım burada bir şey çıkmadı. Aa, bana bir tane kılıç ver oyun. Şöyle kılıçla geldi. Öyle yapalım. Hala bana bir tane kafalık çıkmamış yani. Ayıp ediyor oyun. Şurada bir tane daha olması gerekiyordu aynen. Abi düşüyordum. Şöyle adam geldi. Kaçalım. Şöyle adam hala kovalıyor. Gel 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 gel. Gel lan harbi gel gel dedim. Niye geliyorsun şimdi? Abi kovalambaç mı oynuyoruz? Artık peşimi bırak benim. Abi şöyle hala adamdan kaçıyorum ben. Adamla ne oynuyorsak artık. Efendim. Ne oldu lan? İyi video diyelim. Aynen. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Yanlış oldu bu. Adam üstümde benim şu anda. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Şunu böyle yapabilirsem. Ha, bana bir tane kafalık gerekiyor harbi ya. Adam da yukarı çıkmış. Abi lan düşüyordum. Bir dakika. Kafalık hala yok. Yerden belki gelmiştir derim. Bu arada Texture Pack'i dediğim gibi indirebilirsiniz. Link açıklama kısmında. Buğra Özcan 3K özel pack, yani efsane bir pack. Yani çoğu kişi de bekliyordu bu pack'i. Okum da yokmuş benim. O da kötü. Abi 3 kişi kaldı şu anda. Adam gene beni kovalıyor. Abi kaç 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 kaç. Adam hala yukarıda mı bu? Video diyelim. Galiba salacak bu arkadaşlar. Benim arkadaşım oluyor. Aleykümselam diyelim. Abi artık bu peki artık bitirebilir miyiz bu eli? Ben şöyle kaçayım. Yine kovalıyor. Abi okum da yok ya. Kartopunu da harcamak istemiyorum. Abi yukarı çıktı. Abi ben ne yapayım burada tek başıma? Aa, teke tek kaldık. Bu arada bu iki part olsun çünkü böyle çok uzun oldu. Ondan dolayı iki part yapacağım. Şöyle bu arkadaşı da kesebilirsem iyi olur. Abi vs set eşitleyek kask ve koruma bir pantolon var mı? Arkadaşlar bir dakika. Şimdi setleri bir yapalım. Kafalık var mı? Şunu 3'e koyalım. Şu 5'te olsun. Bir dakika abi, bir ayarlayamadım. Kafalığı da attı. Şöyle. Olta var mı? Olta var mı? Diyelim. Tamam. Go. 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 Hadi. Abi lag. Lag girdi.
Ya abi. Tam da girecek zamanı buluyor. Of. Pingime bak. Abi pingim düzelirse vs atacağız inşallah. Bir dakika. Şöyle şunu yapayım. Go diyelim ve başlasın. Abi ben buradan nasıl kaçayım ya? Abi bir dakika. Şöyle abi çok iyi. Tamam, bu öldü. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonra sıkıntılar olmasına rağmen bu partı koyacağım çünkü işim var. Çıkmam gerekiyor benim de. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz. Texture Pack'i indirebilirsiniz açıklama kısmında. Bay bay.